Oyuncu Eymen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Aşık Penguen'e devam ediyoruz. Arkadaşlar ben Aşık Penguen'in ikinci bölümünü çektim. Özel bir bölümdü. Yani çok şey yapmıştık onda, o bölümde. Ama ne olmuş biliyor musunuz? Bize misafir çocuğu gelmişti. Sonra işte onun interneti az çekiyormuş evde. Onlar da interneti kapatıp yeniden açalım demiş ve o zaman daha iyi çekiyor bizim internet demiş. Sonra onlar interneti kapatmışlar. Benim çektiğim videoda gitti. Ve arkadaşlar o bölümde de 21.000 skora ulaşmıştık. Yani az kalsın geçiyorduk Aşık Penguen'e. Ya yani buluşuyorlardı. Sonunda kesin üzücü bir şey olacak. Kesin ama bak. Öyle böyle değil. Kesin bir şey olacak sonunda. Ya ayrılırlar mı? Bir şey mi olur onu bilmem ama. Ya bu hiç amazing atamıyor ki ya. Hayır ya.
Ben sesimi kapatıyorum.
Tamam kapat. Ya amazing atsana, notepad ne ya?
Zın.
Zıngını. Bana bak. Ya bak döveceğim seni. Tıkla şu çarpıya ya.
Tüm keyifli anların makbulü makbul.
Makbulüne ben senin ta yapayım inşallah. Mal ya. İnterneti de kapatıyorum şimdi, çıksın yiyorsa reklam. Yiyorsa çıksın şimdi. Allah Allah. Dur ben sana amazing bir şey alayım ya.
Ya bu ne ya? Hiç vermedi ki, bu ne ya? Düşünsene bunlar rekorumuzu geçiyoruz arkadaşlar. Şeyle notepad'le. Şu öne ya şunlar buluşsun. Daha bir şey istemiyorum. Video bir saatlik de olabilir. Bu arada arkadaşlar şu elbisemi ben kapatacağım. Yani videoyu durduracağım çünkü yemek yiyecekmişiz. Kaç saat yemediler, şimdi çağırıyorlar. Yiyeceğiz deyip kaç saat yemediler. Şimdi çağırıyorlar. Yapın dedim yapmadılar. Yapın dedim yapmadılar. Yapmayın diyorum yapıyorlar. Oha lan. Notepad'le şeker dünyasına geldim. İlk baştaki dünyadan zıplayarak. Şu en güzelini alalım da. Ama amazing vuramıyor ya. Elmas da alamıyorum ki. Ya hayır, o kaldırımın adamı niye almadın ya? Böyle hızlanılır. Ben şimdi şeker dünyasına gidiyorum. Gidemiyorum. Aha gir. Of of. Aa, bu kısmı görmediniz. Neyse ben durdurayım, yemek yiyip geleyim. Bir dakika. Evet. Evet ben geldim arkadaşlar. Az önce penguenimizin olduğunu gördünüz.
Eymen bay bay.
Bay bay. Az önce penguenimizin olduğunu gördünüz. Öldü. Yemek oldu bildiğin. Arkadaşlar düşünsenize böyle gidiyoruz.
Kaç kaç. Piranalar biraz yavaş ama. Hadi hızlanır mıyız? Hop hızlandık. Oha lan şekere geldik. Ya oraya niye takılıyorsun? Bir dakika bir şeye baktım da. Bu nasıl amazing? Allah aşkına. Ya. Ha, tamam bu sefer iyi amazing. Kötü amazing. Çok kötü bir amazing. 9, 10, 11, 12, 13. Şöyle.
Neyse bir şey düşün.
Bir şuraya. Ama yapamadık. Hop, bunun üstünden zıpladık. Şunu da yaptık. Hızlansak biraz. Ya. Evet devam ediyoruz. Yine amazing atamadım. İnelim aşağıda. Ya. Oha ya. Ya oha ya oha ya.
Şarjın var mı?
Var anne, video çekiyorum. Video. Video. Tamam bu sefer şöyle.
Şarj lazım mı şu an? Değil.
Evet amazing attık arka. 10 10 10 olsaydı ya. Ya.
Hızlı hızlı. Bu arada ben zıplamanın mantığını buldum. Oh, o adam olmasaydı. Bu arada arkadaşlar ben yeni bir tane dünya açtım herhalde, sarı. Onu önceki bölümü açmış mıydık bilmiyorum. Ama videoyu kaybettiğimiz bölüm herhalde açmıştım orayı. Aa bakın buraya işte. Hayır ya, götüne niye diyorsun ya? Tövbe tövbe ya. Gelin bildiğin gitti ya. Ya benim ta şeker dünyasına kadar attığım kılıcım hangi kılıçtı ya? Et miydi? Neydi? Ama birinci bölümden kaç bak oh. Yavaşlık ama kurtulduk niyeyse. Hop uç. Hop hop. Geç şuradan hızlıca. Hop. Hop yine. Hop hop. Hop hop. Bu arada arkadaşlar yine 51 saniyelik bir tane kısa video paylaştım. Metan bu arada ona ablamı gösterirsin. Ah! Son anda lan. Ya. Ya bu geyikler çok sıkıntı ya. Bu arada bu son dünya ha. Ya bu ne ya? Çok kötü vurdu ya. Bu arada bir dakika, şimdi size bir şey göstereceğim. <clears throat> Acaba sonunda ne oluyor? Uçtan bir izleyelim. Şimdi şöyle. Heron. Dur. Heron P M Pen Go N oyunu 2 3.
Bu üçte bitiriyor muyuz?
Ne haber arkadaşlar, Harika Panda Kılınca yeneceğim birlikteyiz. Bugün Panda'la birlikte God Master oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunda yeni seviyeleri geçeceğiz. Gördüğünüz üzere 19. Ne haber arkadaşlar, Harika Panda Panda oynayacak. Hep kupayı alalım. O Panda 12 binlik uçtum neredeyse.
Dur, bunda oyunu bitiriyorlar mıydı ya?
Aa ne güzel güzel. Oyun vuramadım ya. Dostum olsun olsun, gideceğim ben şimdi. Şey yaptık, internetimizi falan açtık, bu kutuları falan hepten açtık. Artı 15 inanılmaz vuruş. Bizde bayağı bir 171 gem var. Şu 150'liği alayım. %10 maksimum speed boost. Bunu alalım. Dostum o elimizdekine bak. Evet, sopamızı değiştirdik. Şimdi bir test edelim. Öncesinde şöyle bir de güncelleme yapalım. Gelemiyorduk 9000'lere. Şimdi bunlara rahat. Lütfen gidiyorum abi.
Yok, bunda da değil ya.
Haber arkadaşlar, Harika Panda oyunu da diyebiliriz buna. Elimizde bir tane sopa yanımızda olacağını söylemiştim Panda. Dostum adam dans ediyor. Sıra sıra oynayak, tamam mı? Tamam dur bak. Neler yapacağımızı anlatıyor. Uva, fena vurdum. Evet, bu şekilde pengueni vuruyoruz. Fok balıklarına çarpa çarpa zıplıyor. Ne kadar ileriye giderse biz de
Sonunu göremedik, biz görecekmişiz. <clears throat> Bu arada bu önceki özel bölüm olmadığı için özel bölüm olan bu. Belki bugün ikinci bölüm olarak bitiririz bunu. Oyun dondu ama olsun. Ya o ağaç neden orada ya? Ya o... Ya Allah'ını seviyorsan şu reklamlar niye çıkıyor ya? Ne kadar reklamlı oyunmuş Allah aşkına ya. Gitmiyor ki. Hayır ya, ona niye batmadım? Tam bu suya battım. Buna batamadım. Buna battım. Ya o da niye ucundan Takılıyorsun. Baba, baba. Ya kul ne Allah aşkına, kul ne ya? Lan gidişlere bak. Eymen'in oynayışına bak. Bir hızlı gider. Yine hızlı git. Hızlan. Onu alamadık olsun. Yeni kardan adamı alırız. Olsun tamam. Tamam. Yeni dünyadayız yine de tamam. Hayır. Hızlanabilirsin. Hızlanamaz mısın? İyi ki adam sevmeden öldük. Şunu aldım ben de. Ha bak bununla çok iyi gidiyorduk biz. Önceki bölümde bak çok iyi gidiyoruz bununla işte. Bu etin Amazing Kid çok iyi. O sudan geçmeliydim. Baksana geçiyordum o sudan geçseydim. Bence rekorumu geçerdim. Ve o uçtan deneyelim. Çok üstü attığım için uç oldu. Yedi yine bizi taşa çarptığımız için. Notepad attım yine bilerek. Nasıl geçebileceğiz diye. Düşünsenize böyle rekoru geçiyoruz. Uç lan Pikachu. Dön lan Pikachu. Aşık gibi yatarak gidiyor bir de ya. Dön Pikachu. Ateş çıksın Toton'dan Pikachu.
Pikachu! Bak Pikachu ne yaptık hemen Pikachu nasıl geldik buralara Pikachu biz. Bak Pikachu biz ilk baştan ta sona kadar gitmiş adamız Pikachu. Eskiden oyunu bitirmiştim Pikachu. Ama unuttum sonunu Pikachu. Pikachu yaparsın be Pikachu. Bak yeni haritaya geldik be Pikachu. Yapma bunu bana Pikachu. Pikachu burada ölmeyelim ne olur Pikachu. Chupika. Pikachu. Pikachu. Chuchu. Pikachu. Tu. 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 Pikachu. Tu. Hadi. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Lan ben yok oldum. Ya of ya. 18 bin ne? Aa! Şu Amazing atacağım var ya. Amazing'de nereye gideriz? O geyikler olmasa oyun bitmişti şu an. Ya yok cool atma. İn yere, in yere, in yere, in yere. Aa böyle Amazing atarlar işte. Yok bu sefer Amazing kötü oldu. Evet kötü, bayağı kötü. Önceki gibi ama. Sizce ikinci bölüm final olacak mı? Bence olabilir. O sonu görmek istiyorum. Sonda ne var? Aha nev rekor. Ya orada kupa vardı ya. Kupa vardı orada ya. Ya uç ne ya? İn aşağı ya. Oğlum Amazing yine de ya.
Bayağı gittik bu sefer. Gele gele o ağaca mı geliyorsun ya? Giremedim zaten. İn, in aşağı, in aşağı. Ha. Bu amazing de bok gibi. Yok değilmiş lan. Ya bak. Ya seni ya. 22 binde kaldım ya. Şu kız olana gitmek istiyorum Allah aşkına ya. Şunu aldım. Tava iyidir. Aa bak tavayla da amazing çok iyi. Ama %10. Diğerinde %15. Ama bunda Beat Force var. Yani bu ne demek? Bayağı iyi bir şey. Ona ellersin. Buna da gelir. Hayır. Burada nasıl kalabilirsin şekerde ya? <coughs> Kulla gidemeyiz. Şu kadına gidelim lan artık.
Ama bak yeşile geç. Ne yaparsan yap. Yeşile geç. Başka bir şey istemiyorum. Bak bir de yeşilin ortasına geçtin zaten. Aferin sana. Seni gitti. Geçmez olaydın. Geçmez olaydın. Notepad vurdu zaten. Bir de o notepad vurunca çıkan o ses. Değil mi ses? Çak diye. Çok kötü. Ya. Bak yine çıktı. Ya tamam havadan gidiyorsun anladık da. Pembede niye duruyorsun? Neden? 12 skor nasıl yapayım? 12.000 daha yapabilir miyim ben buradan? Bak yaptım şu an. Çok yaptım gerçekten oyunu. Amazing uğruna ne yaparsan yap bak oyun. Aa, bu da kötü amazing. Bu nasıl amazing Allah aşkına ya. 15'e gelmedi ya. Ben ama bu yeşil alanına gelince yapabileceğimden yani yapabileceğimi inanabiliyorum. Ama havada yeşil alanına geleceğiz. Böyle zıplayarak mıplayarak değil. Bak şu geyiklere çok yukarı yapıyor ama geyikler bayağı yukarı zıplatıyor sizi ama bir yanı da var, totolarına çarpabilirsiniz. Hadi hızlan. Hadi lan, yapıyor muyuz lan? Hadi. Gidelim daha kıza. Hadi. Lan ne kadar gideceğim daha? Ya of. Aha lan. Öyle bitirdi. Yok. E ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi? Biz oyunu bitirdik. Oyun bitti. Hala niye devam ediyor? <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün böyle yeter çünkü oyunu bitirdik. Bay bay.